Dinimiz tamamen edep üzerine inşa edilmiştir. Edebin daha açık kavramı ihlastır. Kezalike neczil muhsinin diyor. İhlas ve samimiyet sahiplerini sen müjdele diyor ayet-i kerimede. İblis aleyhillâne yoldan çıkanları anlatıyor. Şöyle yaparsa saptıracağım, böyle yaparsa saptıracağım. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Samimi kulların hariç diyor. Demek ki dinin temelinde samimiyet var, İhlas var, takva var. Biz de büyüklerimiz, peygamberlerimiz için bahsederken edeben günah, kusur demeyiz. Zelle deriz. Yani aslında bunu yapmak onların mübarek yüce şanlarına münasip değildir de Allah Azze ve Celle onların mübarek ve mukaddes zatlarının özelinde bize örneklik sergilemek için örnek teşbihinden onların bu hatayı icra etmelerine izin ve fırsat vermiştir diye zelle kelimesini kullanıyoruz.
Hmm. Çünkü hani peygamberlerin bir sıfatı vardı, İsmet sıfatı değil mi hocam?
Buyurduğunuz gibi kıymetli hocam, biz ehl-i sünnete göre peygamberler günahsızdır. Çünkü ve ma yantiku anil heva in huve illa vahiyyuha.
İlave.
Bu sadece peygamberimize mahsus değil, diğer peygamberler de vahiyin kontrolü altındaydı. Öyle olunca onların kasten, bile bile, göz göre göre bir hataya düşmeleri mümkün değil. Ancak bizim ders almamız lazım ki şimdi Adnan bir hata yaparsa, yaptığı hatadan nasıl geri dönecek? Cennetlerin bahçelerini görmüş, Havva'sıyla beraber güzel bir hayat yaşarken zelleye düşmüş ama buna rağmen hemen Allah'ım dediği için affolunan Adem Aleyhisselam'ın örnekliğini görmeli ki Adnan da Allah'cığım, Rabbim, güzel Allah'ım, biricik Allah'ım, ben hata ettim ama sen Adem'i de affettin. Adem Aleyhisselam'ı affedişin hatırına ya beni de affet ki bayramım bayram olsun diyecek bir örnek referansı önüme koymuş olsun güzel hocam.
Eyvallah.